Özellikle Suriye'ye girdikten sonra H T Ş örgütünün e, e, Alevi katliamları üzerindeki çok ağır baskıları oldu. Öncelikle bunları e, inkar etme yoluna gittiler. E, gelen görüntüler e, gerçekten özellikle Alevi kadınları üzerindeki e, işe tecavüz olayı, kaçırma, satma, e, kadın kadınların orada savunmasız e, olması gerçekten üzücü bir durumdu. E, Alevi Federasyonu, Alevi derneklerin e, güçlü bir e, birleşmeyle e, çıkarttıkları e, e, seslerle e, du, şey, dünyaya duyurmasıyla bir nevi duruldu. Ama onun dışında tabii ki hala devam ediyor. Bunun nedeni işte İran, İran'da İran e, desteksiz olması, İran'ın e, Suriye üzerindeki desteği, desteği olmaması, İsrail ve diğer e, devletlerin oradaki kaynaklardan dolayı zenginliklerinin e, paylaşmaları, e, Suriye'deki Sünni e, H T Ş e, Sünnileşmeye, işte e, Müslüman kanunlarla e, yönetilmeye e, başlamasıyla e, Alevi hiçe saymalarıyla e, kendilerini gö- göstermeye başladılar. Bunlar da katliamlarla zaten e, hepimiz gördük ki görüyoruz, devam da ediyor. Eğer bugün Suriye'de bu katliam olmuşsa e, yakın bir zamanda Türkiye üzerinde de olması e, bekleniliyor da. Biz burada ne yapmalıyız? Onu deri, onu düşünmeliyiz. E, buradaki Aleviler e, nasıl birlik olmalılar? Nasıl mücadele etmeliler? E, mücadelesi nasıl vermeliyiz? E, birlikteliğimiz e, ne boyutta olmalıdır? E, gerçekten e, Türkiye'nin e, bu katliamı yapmasına imkan da vardır. Çünkü e, şu an yönetim öyle bir e, yönetimdir. Sünnileşmeye yönelik bir yönetimdir. E, bizim burada Türkiye'de gerçekten Alevi toplumun dernekleri birlik olup e, hiç korkmadan sesimizi yükseltmeliyiz. Korkmamalıyız. Çünkü e, korkunun ecele faydası yoktur. İnancımızı, düşünce yapımızın, e, geleneklerimizi, e, Alevi'nin ne olduğunu, biz Alevi demeyi öğretmeliyiz herkese. İnancımızın ne boyutta olduğunu öğretmeliyiz. O yüzden bunun mücadelesini vermek zorundayız. Suriye'deki katliamın da, Alevi üzerindeki katliamın da gerçekten durdurmak zorundayız. Çünkü orada bir halk var. O halkın onun için mücadele etmeliyiz. Sessiz durmamalıyız. Sadece Aleviler yap, Alevilerle yapılmaması gerektiğine inanıyorum. Türkiye'deki aydın toplumun, Müslümanların e, kardeşçe yaşamak adı altında herkesin düşüncesi neyse hep birlikte e, ses çıkartmaları gerekiyor. Sadece bu e, Suriye'deki katliamın Alevilerin, Alevi, Arap Alevisi olduğu için e, Hatay'daki Arapların mücadelesiyle e, yetinmemelidir.
Bu toplumsal bir sorundur. Bu toplumsal sorunu aydın toplumlar, dernekler, inançlı insanlarla birlikte hareket etmek gerekir. Ee, her toplumu dinine saygı gösteren insanların bu konuda ses çıkartmalarının taraftarıyım. Çünkü o, o zaman birlik oluruz, o zaman güçlü oluruz, o zaman e, bu tarz şeylerin önüne geçmiş oluruz. Zaten uluslararası ça-, e, uluslararası kelimesi kullandığım zaman yeraltı kaynakları direkt aklıma geliyor. Buradaki insan hayatının e, fazla önemsediğini e, düşünmüyorum. E, sadece böyle e, üç maymun o-, oynama çabası içerisindeler. Her canlının bir yaşam hakkı olduğu gibi e, bu dünyada e, toplumların da yaşamakları var. Yeraltı kaynaklarının dışında, zenginliklerin dışında ya evet onları da hareket yapmaları gerekiyor ama insanın değerini de bilmeleri gerekiyor. İnsan değerlerini, insan inançlarını da önem vermeleri gerekiyor. Ee, ama göremiyorum. Ee, üzücü bir şey. Gerçekten şu süreçte, şu yeni e, dünyada artık bu tarz şeylerin e, çok do- doğru olmadığını, artık yaşam haklarının daha önemli olduğunu e, benim söylemek istiyorum.